In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite.
Günaydın. Ben daha yeni kalktım. Yani çok olmadı. Çok olmamış. 6.30'da kalktım. Şimdi sabah işte serumlarımı falan sürdüm. Yüzümü yıkadım, kahvemi yaptım. Şimdi geldim. Son yapılacakları yaptım. Biraz kendime geleyim. Sonra konuşuruz. Bugün yeni işimde ikinci gün. Hadi gidelim. Biraz kendime geleyim ben.
Among constellations we'll find a way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine.
Olduk mu? Olduk. 10 dakikada yapmışım makyajımı. Bence süper. 10 dakika yani gerçekten süper. Tebrik ederim kendimi. Günün ilk başarısını elde ettiğim için kendimle gurur duyuyorum. Şimdi bir 15 dakika sonra falan aynen buçukta bir markete gideceğim. Ondan sonra geleceğim, bakarız sonrasına. Bir dün ne yaptım, ne ettim onlara bir bakarım. Bugün ne yapmam gerekiyor onlara bakarım. Ondan sonra mesai başlıyor zaten 9'da. Biraz onun öncesinde dedim ki konuşalım. Şimdi dün işe başladım. Aslında ben işe başvurmamıştım direkt. Hani mail atmıştım şirkete. Çalışmak istediğim bir şirkette. Ondan sonra geri dönüş geldi. Sonra başladık direkt bugün pazartesi. Dün pardon. Ama dün oryantasyon gibiydi. Yani işi öğrendim daha çok. O yüzden bugün ilk iş günü. <laughs> Yani saymıyorum. Dün yine yaptım bir şeyler ama hani bugün daha fazla yapacağım. Daha fazla işin içine gireceğim. Şu an dün işi öğrendim dediğim gibi. Aslında şimdi neden çalışmaya başladım? Ne yapmayı planlıyorum falan bunları konuşmak istiyorum birazcık. Şimdi neden çalışmaya başladım? Aslında ben daha mezun olmadım ama benim normalde bu dönem bitmesi gerekiyordu okulumun. Ama benim bir salaklığım yüzünden bir dönem daha uzadı okulum. O yüzden dedim ki şimdiden başlayayım çalışmaya. Daha önceden de deneyimim vardı ama şu an ben Influencer Marketing Specialist olarak çalışıyorum. Yani ne influencer pazarlama uzmanı. Türkçe'ye çevirince çok şey olmuyor. Yani İngilizcesiyle daha çok devam edeceğim bundan sonra da. Şimdi normalde önceki benim iş deneyimlerim daha çok yönetim adına. Hani ne bileyim proje yönetimi olur, genel yönetim olur. Daha çok idari olarak çalıştığım için bu biraz daha farklı ama daha önce çalıştığım şirketlerde title'ım hani yönetim kısmında olsa da iş tanımlarım arasında benim sosyal medyada vardı. Yani orada da deneyimliyim diyebilirim. Daha öncesinde işte şirketlerin sosyal medya hesaplarını falan yönetiyordum. Şimdi burada da Biraz daha farklı tabii, hesap yönetme falan gibi yok ama sosyal medyanın içindeyim yine. Influencer kısmındayım. Biraz da benim için iyi oluyor aslında. Çünkü ben de hani hem influencer kısmında olduğum için hem influencer marketing kısmında olduğum için hani iki taraftan da olayı görebilmek bana çok büyük bir artı katıyor şu an bu işte. Ve işim şu an 9'dan 6'ya kadar çalışıyorum ve evden. O çok rahat oldu benim için. Çünkü ben dışarı çıkmayı seven bir insan değilim biliyorsunuz ki zaten. Evde olmak çok rahat ve ben kesinlikle bunu savunuyorum. Evden veya hibrit çalışma, yani remote veya hibrit çalışmayı. Çünkü ya şöyle bir şey var. Şimdi özellikle İstanbul'daysanız o işi gidiş bir zamanınız var. Hani otobüstür bilmem nedir. Bunun öncesinde hazırlama, kahvaltı. Sonra eve geliyorsunuz. İşte yemeğimi yedim, hadi duşa girdim falan. Zaten size gün kalmıyor yani. Hani o iş yaşam dengesi hiçbir şekilde oturmuyor. O yüzden eğer bir şirket hibrit veya remote seçeneği sunuyorsa o şirket iyidir benim gözümde. Direkt artı 10 puan falan alır. Şu an bu şekilde çalışıyorum. Çok rahat şu an kendi adıma konuşuyorum. Çünkü ben aşırı kaygılı bir insan olduğum için evde olmak benim için çok büyük bir artı. Hani kendi bildiğim yerdeyim. Hani ofise gittim, o ne yapacağım telaşı yok. O yüzden şu an çok iyi. Kendi işimi daha verimli yapabildiğimi hissediyorum ki dün zaten hani mesai bitti, ondan sonra da birkaç şeye baktım. Bugün mesela uyandıktan sonra da baktım. Hani aslında bunu da yapmamak gerekiyor bence hani o iş yaşam dengesi için ama şu anda öğrenme kısmında olduğum için öğrendikten sonra belki daha çok hani şey olurum. 9-6 benim için tamamen iş. Daha sonrasında 6'dan sonrası ve 9'dan öncesi de tamamen yaşam gibi bir şeye gelebilirim. Ama şu an dediğim gibi hani ilk zamanlar artık öğrenci gibiyim şu an. Bunları bir halledeyim. Daha sonrasında bakacağız. Dün tabii ki de çalışma ekip arkadaşlarımla tanıştım. Çok tatlı insanlar. Gerçekten hani çok fazla yardımcı oldular. Hepsi ayrı ayrı. Ya bu benim için çok büyük bir artı oldu dediğim gibi. Çünkü ben iş yerlerinde şeyi de gördüm, hani şu ekipteki o çatışmayı, o birbirine sürekli nasıl ne yaparım telaşını gördüğüm için şu an bana bu kadar yardımcı olmaları, güler yüzlü olmaları, bu kadar iyi olmaları benim için dediğim gibi yani şu an çok artı artıyız yani. Şu an keyif alıyorum. Yani zaten hani şey diye bir söz vardı ya, sözü hatırlamıyorum. Şöyle bir yere koyarım. Eğer sevdiğin bir işte çalışırsan hayatının sonuna kadar çalışmazsın. O yüzden bu hani benim rahat olmam, mutlu olmam, benim daha çok işe sarılmam demek. Bu sadece benim için de değil, hepimiz için böyle. Umarım daha çok işveren, daha çok şirket bunun farkına varır ve artık işçisine, çalışanına değer verir. Neyse. Şimdi dediğim gibi bugün gerçekten ilk günüm olacak. Daha fazla hızlı bir şeyleri yapabileceğimi düşünüyorum. Dün çünkü şeydi biraz daha hani öğreniyorum ama tam olarak ya şöyle biz şu an yaptığım iş göre göre yapa yapa kendinizi geliştirebilirsiniz. O yüzden benim için şu an şey biraz hani öğrenmeye çalışıyorum. Ama birkaç güne falan çözüleceğini düşünüyorum bu arada bunun. Hani o kadar ya asansör benim odamın yanında, tamam mı? Her ses geldiğinde ben irkiliyorum. Bir de evde yalnızım şu an. Üf, neyse. Biraz süre geçtikten sonra o kadar sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum. Dediğim gibi çünkü şu an keyif alarak yapıyorum yani yaptığım şeyi. Benim için güzel şu anlık. Bakalım Bugün de şu an saat kaç? 23 geçiyor 8'e. Şimdi markete gideceğim dediğim gibi bir şeylerimi alayım. Ondan sonra başlarız. 6'ya kadar hallederiz. Bu arada normalde görüntülü çalışmıyoruz. Hani kamera açık olmuyor sesli ama ben dedim kendimi iyi hissetmek için hem video çekiyorum. Biraz makyaj yaptım. Öyle. İyi oldu. Neyse hadi gideyim bakalım neler yapacağız. Markete gitmem lazım acilen.
Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way.
Şimdi yemek molasına çıkıyorum. Of, yorulmuşum. Bilgisayara bakmaktan gözlerim biraz ağrıyor. Bugün yoğun biraz sabahtan beri. Onlarla uğraşıyordum. İki farklı iş var. Onlarla uğraşıyorum. Şimdi mola zamanı. Molaya çıkacağım. Ama yemek molasına çıkacağım ama yemek yemeyeceğim. Önce bir 20 dakika falan dedim yürüyeyim koşayım. Yürüyüş bandında. Ondan sonra bir hemen hızlıca bir şeyler hazırlarız. Büyük ihtimal yulaf falan yerim. Hadi bakalım.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Hello, ben geldim. Bayağı bir zaman geçti. Şu an saat 8.30. Çünkü ben bir duşa girdim mesai bittiği gibi. Daha sonrasında da bugün birkaç şey kalmıştı. Birkaç yere dönüş yapmam gerekiyordu. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Onları hallettim mesaiden sonra da. Çünkü dediğim gibi hani ilk günler işi biraz daha çabuk kavramam için hani mesai dışına da birazcık taşıyorum açıkçası. Sabah da bakıyorum. Hani yapılacak bir şey var mı? Gönderilecek bir şey var mı? Mesaiden sonra da bakıyorum ne var ne yok, ne yapacağım vesaire. Ama işe yarıyor bence. Daha çabuk öğreniyorum. Şu an bayağı, yani 2 günde şu an çok iyi yani her şey. Ve şöyle bir şey var. Keyif alıyorum yaparken şu an bu işi. Keyif aldığım için de sanırım bana zor gelmiyor yani. Beni yormuyor mental olarak. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Bir tane benim şu anlık sıkıntım var. Sürekli bilgisayarın başında oturduğum için ben böyle çok fazla ayağa kalkmadığım için şu sırtım mahvoldu. 2 gündür canım o kadar yanıyor ki büyük ihtimal şey alacağım. Neydi ya? Sırt destek korsesi mi ne? Öyle bir şey. Onlardan alayım diyorum. Çünkü gerçekten çok kötü sırtım. Şu sırtım gerçekten. <laughs> Şimdi gidip birazcık dinlenmek istiyorum sadece. Belki kitap okurum. Okumaya çalışırım. Ya bir de şöyle bir şey var ya. Ben felaket reading slump'a girdim. Neden bilmiyorum. Hani ki sürekli son zamanlarda girecek gibi oluyordum ama girmiyordum hiçbir şekilde. Ama gerçekten girdim galiba. Bunu kabul etmem gerekiyor artık. Of. Gerçekten yani kitap okumak istiyorum ama asla elim gitti kitap okuyamıyorum. Yani bana arada böyle dönem dönem geliyor bu. Çünkü ben genel olarak kendimi çok fazla böyle sevmediğim kitapları okumaya da bitirmeye de çok zorladığım için ne kadar engellemeye çalışsam da kendimi. Öyle bir sıkıntı yaşıyorum ve Şimdi başlamak istediğim kitap Freida McFadden'ın yeni kitabı çevrildi. Bu sıralar çok fazla çevriliyor kitapları. Umarım daha da çok çevrilir. Kilitli Kapı. Şu an buna başlayacağım işte bugün yarın. Bilmiyorum ne zaman başlarım. Başlarız bir şekilde ve şöyle güzel bir şey var. Ben geçen videoda size sormuştum, birkaç video önceki video, kitaplığımı düzenlediğimiz videoda çekiliş yapayım mı diye ve aldım. <laughs> Bir tane de size bundan aldım. Kilitli Kapıyı aldım. Bir tane de göstereceğim hemen. Getirdim. Kendi puzzle'ımın aynısından aldım, sipariş ettim. Ve ben bunu daha yapmadım. O yüzden beraber yapacağız. <laughs> Hem benimkini göreceksiniz, benim yapışımı. Hem de ben sizinkini, artık kim kazanırsa onu görmüş olacağım. Bu arada çekilişe hani kazanamasanız bile bence alıp yapabilirsiniz. Gerçekten çok keyifli. Aynı zamanda bir tane de puzzle halısı göndereceğim. Çok heyecanlıyım. İlk çekilişim olacak. Hepiniz katılın. Hepiniz katılın olacak ya. Havadan öyle hediye gelecek yani size. <laughs> Katılın olacak. Öyle güzel olacak ya. Beraber kitabı okuyup yorumlarız. Artık kim kazanırsa. Tartışırız neler oldu, neler bitti. Plot twist nasıldı? Güzel miydi? Bakalım. Telefonum çaldı. Ona cevaplayıp konuşup hemen geldim. Tekrardan söylüyorum. Kilitli Kapı kitabımız. Bir tane bu puzzle'ımız. Bir de puzzle halısı vereceğim. Puzzle halısı da bu arada 3000 parçaya kadar falan, hani bayağı büyük. Her türlü puzzle yapabilirsiniz üzerinde. Ve puzzle halısının şöyle bir kolaylığı var. Işık gitti. Puzzle halısının şöyle bir kolaylığı var. Ben öncesinde kullanmıyordum. Da bayağı sonrasında <laughs> aldım bu arada. Acı çekiyordum taşımakta, işte onu bunu yapmakta. Puzzle halısına böyle koyuyorsunuz, yapıyorsunuz üzerine puzzle'ı ve sonra sarabiliyorsunuz. Sarıyorsunuz, öyle duruyor o puzzle halısı. Yani istediğiniz yere puzzle taşıyabiliyorsunuz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Zaten taşımak için böyle bir lastik gibi bir şey var onun. Onunla taşıyabiliyorsunuz. Öyle. Umarım güzel olur ilk çekilişimiz. Eğer çok sevilirse, çok katılım olursa bir tane daha yaparım en kısa zamanda. Zaten şartlar az çok belli, hani siz de biliyorsunuzdur. Instagram'dan beni takip etmeniz, YouTube'dan abone olmanız, TikTok'tan takip etmeniz vesaire, yorum atmanız ve işte bunlar. Şu andan takip edebilirsiniz. Instagram'ı zaten direkt her yerde bulabilirsiniz yani. Direkt Çağla Lora. Çamaşır makinesi çalışıyor ve çok fena sesi geliyor. Acaba size geliyor mu onun sesi? Neyse. Evet. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Ben de ilk defa bu şekilde çalışıyorum. Benim için farklı bir deneyim. Şu an çok keyif alıyorum. Umarım güzel ilerler. Dediğim gibi ekibi de sevdim, işi de sevdim. Şu an çok güzel her şey. Bir yandan hani evden olması benim için şöyle de iyi oldu. Çünkü ben evden hani şu an YouTube içerik ürettiğim için evden üretiyorum. O içerikleri üretmem için de kolay oldu. Yola, ona buna, yemeğe bilmem neye vereceğim zamanı ben şu anda edit yapmaya harcıyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Umarım kim ne iş istiyorsa, ne istiyorsa hayatında elde eder. Sizi gerçekten çok seviyorum. Çok öpüyorum. Buraya kadar izlediyseniz de ben kazandım yazın. Çekiliş için bir manifesto <laughs> olsun. Manifestleyin çekilişi. Ben kazandım yazın. Tekrardan sizi çok öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bye bye.